Gürsel abi bir hayvan daha getirdik. Bu da güzel bir simantal.
Evet.
Ee, yalnız hafif durgunluk var. Birkaç önce birkaç gün önce şap aşısı oldu herhalde, değil mi?
Üç veya dört, şöyle dört gün mü oldu? Şap aşısı olalı.
Şaptan sonra birkaç gün ateşlenebilir.
Biraz, biraz ateş yapıyor.
Değil mi hocam?
Yapar. Ateş yapar.
Siz de bölgenin veteriner hekimisiniz galiba.
Evet, evet.
Evet.
Bizim Şarköylü bir kardeşimiz.
Ee, evet. Aynı zamanda bu hayvanların iç ve dış parazitlerini, parazit uygulamalarını falan yapıyorsunuz herhalde.
Tabii tabii e, şeyleri bizim sözleşmeli veterinerimiz çiftlikle ilgili.
Düzenli parazit mücadelesi yapılmaktadır çiftliğimizin hayvanlarının.
Evet, çok güzel. Evet. Çok güzel. Şimdi bu hayvanımız yirmi altı gün önce kaç kiloymuş? Yani yirmi altı gün önce tartılmış bu hayvanımız.
dört yüz seksen kiloymuş.
dört yüz seksen kiloymuş. Şu anki kilosu beş yüz otuz kilo.
otuz.
dört yüz seksen, beş yüz otuz, elli kilo almış bu da. elli bölü yirmi altı dediğimizde günlük bir kilo dokuz yüz yirmi üç gram çalışmış bu.
Evet.
Ee, ama geliş kilosuyla bugüne baktığımızda bu da aylık altmış altmış beş kilo, yetmiş kilo gitmiş.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Tabii.
Yani çiftliğe ilk giriş kilosuyla bugüne kadar baktığımız zaman, yani o dilim aralığına baktığımızda. Peki bu hayvan ne yiyor? Bu hayvan da mı aynı şekilde?
Aynı şekilde zaten açık besi yapıyoruz.
on on iki kilo arpa yiyor.
Orta on iki kilo, on ile on iki kilo arası arpa ezme.
Arpa
E, sekiz yüz gram da rota yem kullanıyoruz.
sekiz yüz gram öğünlük ama sekiz yüz gram.
Öğünlük. Yani bir kilo altı yüz gram günlük.
bir kilo altı yüz gram günlük veriyorsun.
Evet.
iki iki buçuk ot sap saman veriyorsun.
Bir de iki iki buçuk kilo arası ot ve şey e, saman. Aç, şey.
Aynen öyle. Bu da güzel kilo almış abi. Bunu da çıkartalım, bir hayvan daha getirelim.
Tamam.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rotayem, her zaman yanındadır.